De böylesi yakışır. Bunun için seçim gününe kadar gece gündüz çalışmaya var mıyız? Kardeşlerim, karşımızdaki Cumhurbaşkanı adaylarının ve muhalefet partilerinin hepsini üst üste koyun. Bizim ülkemize kazandırdığımız, bıraktım yirmi bir yıldaki eser ve hizmetlerimizi, sadece son birkaç yılda, hatta ondan da vazgeçtim, son birkaç ayda açılışını yaptığımız projelerin yanına bunlar yaklaşabilir mi? Acaba son birkaç ayda ülkemize kazandırdığımız yatırımların sadece zekatıyla bile biz bunların hayallerini geride bırakırız. İşte geçtiğimiz günlerde ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltacak olması bakımından hayati öneme sahip Karadeniz gazını devreye aldık mı? Bu büyük projenin sevinci milletimizle en güzel şekilde paylaşmak için konutlardaki ilk bir aylık tüketimi tamamen, bir yıllık tüketimi de mutfak ve sıcak su kullanımı kadarıyla ne yaptık? Ücretsiz. Ücretsiz. Rezerv değeri beş yüz milyar dolarla bir trilyon dolar arasında hesaplanan bu gazın ülkemize sağlayacağı kazançla geleceğimize de ne yapacağız? Yatırım yapacağız. Gelirini kendi gaz ve petrol kaynaklarımızın kazancından sağlayacak bir aile ve gençlik bankası kuracağız. Amacımız aile kurumunu güçlendirecek ve gençlerimizi destekleyecek çalışmaları buradan finanse edeceğiz. Ev hanımlarımızı kendi gelirlerine kavuşturmak için primlerinin üçte birini buradan karşılayarak emekli olabilmelerini sağlayacağız. Ama Bay Bay Kemal ne yapacak? O da Londra'nın meşhur tefecilerinden üç yüz milyar dolar getirecekmiş. Hani Ziya Paşa'nın güzel bir sözü var. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Bay Bay Kemal, böyle atmakla falan olmuyor. Esrar, eroin kaçakçılarından para getireceksin. Yok böyle bir şey ya. Yok.
Gençlerimize eğitimden istihdama, iş kurmadan evlenmeye, her konuda yine buradan destek vereceğiz. Mesleki eğitime yönelerek hemen hayata atılmak isteyen gençlerimizin istihdamını bu kaynakla kolaylaştıracağız. Bir zamanlar Norveç Başbakanı'yla görüşüyorum. Başbakanlığım dönemi. Dedi ki biz, onlar ciddi petrol, doğalgaz zenginidir. Yüzde yirmi beşini biz rezerv ediyoruz. Ve buranın kaynağını tamamen gençlerimize tahsis ettik. Buna kimse dokunamaz. O tamamen gençlerimize aittir. Şimdi aynısı benim de aklıma geldi. İnşallah biz de Karadeniz gazımızın işte belli bir miktarını ne yapacağız? Rezerv edeceğiz ve oradan gençlerimize, ailelerimize bunu tahsis edeceğiz. Ve bunun yanında girişimci gençlerimizin de yanında olacağız. Gençlerimizin bu noktada hiçbir zaman gönül huzuruyla yuvalarını kurabilmeleri için iki yılı ödemesiz, kırk sekiz ay vadeli yüz elli bin lira faizsiz kredi vererek evliliklerini teşvik edeceğiz. Gençler, bak, evliliğe karşı durmak yok ha. Siz bu L G B T'cilere bakmayın. Bu C H P L G B T'ci, İYİ Parti L G B T'ci, H D P L G B T'ci. Evelallah Cumhur İttifakı kutsal ailesiyle bu yolda yürüyor. Üniversiteye yeni başlayan gençlerimize bir kez vergisiz cep telefonu ve bilgisayar alma hakkı tanıyoruz. Nasıl? Ailenin huzurunun önemli bir unsuru olarak gördüğümüz istihdamı güçlendirmek için her haneden en az bir kişinin işe girmesini sağlayacağız. Seçim beyannamemizde daha yüzlerce, binlerce başlıkta projelerimiz yer alıyor. on dört Mayıs'tan sonra hepsini de birer birer yerine getireceğiz. Elbette yeni projeler üzerinde çalışırken çarşı pazardaki durumu da ihmal etmiyoruz. Milletimizin canını yakan enflasyonu kalıcı olarak tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız. Bunu daha önce yaptık. Başbakanlığın döneminde yaptık. Yine yapacağız. Üretim maliyetleriyle ilgisi olmayan aşırı fiyat artışlarının gerisindeki aç gözlülerden hesap soracağız.
Hep söylediğim gibi biz TOGG'u, T C G Anadolu'yu, Kızıl Elma'yı, İ M C'yi geliştirirken aslında vatandaşımızın manavdaki soğana, domatese, salatalığa, kasaptaki ete, marketteki süte erişmesini de kolaylaştırıyoruz. Ülkemizin sanayisini, tarımını, enerjisini, altyapısını büyütmeden soframıza koyduğumuz ekmeği büyütemeyiz. Türkiye yüzyılıyla işte bunu başaracağız. Değerli kardeşlerim, her seçim ülkelerin ve milletlerin kaderinde yeni bir yol ayrımıdır. Biz eğitimde dev adımlar attık mı? Okullarda ilkokul, orta, lise sıraların üzerinde ücretsiz olarak yavrularımızın kitaplarını veriyor muyuz? Bizim öğrencilik yılında bırakın bu tür kitapları, biz teksir kağıdından kitap alamazdık. Kırtasiyeci dükkanında bir hafta sonraya gün verirlerdi. Biz bugünleri yaşadık. Benim emsaller bunu bilir. Ama şimdi böyle bir şey yok. yetmiş altı üniversite vardı. Şimdi iki yüz sekiz üniversite var. Üniversitesi olmayan ilimiz yok.